A B kırk sekiz, C D kırk sekiz, V D V C'ye eşit otuz. Şimdi ikizkenar üçgende dik varsa tabanı iki eşit parçaya böler. Şu uzunluğum yirmi dörttür. üç, dört, beşin katları var. Öyleyse V T on sekiz. Şimdi V E C üçgenini alıyorum. V E C üçgeninde V K dik, C T dik. Artan parçalar eşit. Öyleyse bu üçgen ikizkenardır. Burası on sekiz. Şu uzunluğumuz yirmi dört. Burası otuz. Eşitlere n diyorum. O zaman burası on sekiz artı n ise bu da on sekiz artı n olmalı. Dik üçgende Pisagor uyguluyorum. on sekiz artı n'in karesi n kare artı yirmi dördün karesi diyorum. üç yüz yirmi dört artı n kare artı otuz altı n eşittir n kare artı beş yüz yetmiş altı. N kareler gitti. otuz altı n bu tarafa atarsam iki, beş, iki. otuz altı n iki yüz elli iki n buradan yedi çıktı. yedi, yirmi dört, yirmi beş de yakalayabilirmişiz orada. Şimdi uzunluklarının hepsini buldum sanki. V R. V R ikizkenar üçgende eşit kenarlara çizilen dikler eşitti. V K gibi, V K gibi, C T gibi yirmi dörttür bunlar. V R yirmi dört artı E C. E C'yi yirmi beş bulduk az önce. Artı V K. V K'yi de yirmi dört yazmıştık. D E. D E de yirmi beşti. Aynı taraf çünkü burada ikizkenar üçgen çıkmıştı. V D otuz ve V C otuz. altmış, yüz on, kırk sekiz daha yüz elli sekiz. Yani Bolu.